Arkadaşlar sırf görüntüsünden dolayı aldım ben bu oyunu. Şöyle sesi de bir tık kısayım. Az önce arttırmıştım. Inside Out diyor. İçeriden dışarı çıkmayla ilgili bir şey yazmışlar ama tam olarak ben de bilmiyorum oyunun mantığını. Hep beraber test edeceğiz. Çok eski bir oyun. Kimse oynamamış. O da beni üzdü. Dedim ki ben bari dedim test edeyim de insanlar bir görsün. Ya 200 megabayt için bayağı iyi grafikler. Tamam, bir ampul bulduk. Şurada bir I should... What is that? Plug the light bulb in the lamp. Lambaya ampulü yerleştirmem gerekiyor galiba. And then... Us. Bir şeyler eksik gibi. Şurada bir şeyler var ama açtığımda yok oluyor mu? Olmuyor. Aslında biz bunun içerisinde kendimi görebiliyor muyum? Göremiyorum büyük ihtimal. Aynen. Bunun içindeyiz ve orayı yönetiyoruz sürekli. Bir tane animasyon Inside Out. Aynen. Biz değil miydi o? İnsanların duygularıyla hareket ettirdiğini anlatan bir film. Ama bu aynı değil. Sanırım şuraya doğru bir şey yapacağım ki şuna ulaşmam gerekiyor ama alacağım bir şey çıkmadı mı? O kadar ağacı devirdik. Buradan bir zımbırtı bir şey olması gerekiyor bence. Bir daha bir gidelim.
Allah. O Salih gelmiş, hoş gelmiş. Bir ay olmuş mu ya Salih? Boş ver lan, daha dur konuşmadık oğlum. <laughs> Az. Bir tık daha şuraya koysam. Aynen. Çok iyi yapmış ya. Herhalde olmuş ya, yapay zeka yalan söylemez. <laughs> Corkscrew. Aa şey, tıpa açacağı aldık. Şunu çıkartacağız demek ki. Okey. Adam raycast koymuş arkadaşlar. Biz buna ışın gönderme diyoruz oyun dilinde. Karakterden bir ışık çıkıyor. Daha doğrusu bir ışın çıkıyor böyle bizlerin görmediği oyun esnasında. O bir herhangi bir nesnenin üzerine denk gelirse çalıştırabiliyoruz. Bunu kısmak için o ışının uzaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu adam yapmamış. Ben şu an onun üzerine geldiğimde direkt istersen interact'e geç diyor. Ama burada yapamıyorum ama az önce yapıyordum. Orada mı bir bozukluk var acaba? Yanına gideceğim. Büyük bir ihtimal o da olmayacak. Oradayken çalıştıracağım herhalde. What is that? Aldığın tıpa açacağını şey küçük dünyanın üzerine bırak diyor. Ha burada. Aldık. Lan dur. Okey. What?
Az. Oğlum çok iyi düşünmüş ya adam. Okey. Bir dakika, gemiye mi gitmem gerek? Şuralarda bir şey var diye görüyorum, bir dakika. Ha, bir de gemiye gitmem gerek. Şuradan yukarı çıkabiliyorum ama şuraya geçemiyorum. Büyük ihtimal oraya da bir merdiven gibi bir şey alacağız galiba. Geldim. Another treasure. Okay. Laser. Tamam, yanılmıyorsam lazeri de oraya bırak diyecek. YouTube'un arayüzü çok kötü. Ne bakımdan? Abi sadece korku oyunu mu oynuyorsun? Hayır. Anlamadım. Aa, suyu buharlaştırınca yağmur yağıyor. Az. Mantarlar çıktı bak onlar sayesinde. Bir dakika, mantarlar beni zıplatıyor mu? Yok. Bence eksik yaptım ya. Şuraya gitmem gerekiyor ama ulaşamıyorum. Daha lazer tutacağım. Burada birkaç mantar daha çıkıp büyüyecekmiş gibi hissettim ben. Bir bakacağım. Birden fazla mantar. Hangisi doğru olan? Lan lazer nerede? Asla. <laughs> Lazeri de bak oraya bırakmış.
Bulduk. Bouncy mushroom. Zıplatan mantar. Şimdi bunu koyacağız oraya. Estus Main gelmiş efendim. Hoş geldin. Vallahi sana denk geldi hediyelik. Hediyelik diyorum. Üyelik. O Aziz sen burada mısın ya? Kaç defa seslendim hiç cevap vermiyorsun ha. Tamam, mantarımız burada. Ben fikri çok beğendim oyundaki ya. Durgun bir gameplay yapmış adam şu an ama bu bir de böyle küçük bir oyun. Ama fikir çok iyi yani, içeriye koyduğumuz şeyler bizim dünyamızda da gerçekleşiyor. Gerçekten bayıldım yani. Doink. Snow Globe. What? Kar küresi mi? E biz de onun içindeyiz. Bir işim vardı, o yüzden gitmiştim. Hala affediyorum seni. <laughs> Bunu ne yapacağım? Oğlum bu bayağı da büyük lan. Şöyle bırakayım. İçerisine girmek için bir yolunu bulmalıyım. Mesela şu uzay gemisini falan alamıyor muyum? Alamıyorum. Enteresan. Şöyle gidelim. Allah Allah. Üstüne mi zıplamam gerekiyor? Hayır. Efendim Estus Mane'ye de teşekkür ediyoruz. Bak ya aman diyeyim yine kavga çıkmasın orada. Şüpheli kediye gelmiş diyor. Aa.
Ya düşme. Şey planlıyorum. Buradan atlayıp içine girmeye çalışacağım ama yapamayacağım büyük bir ihtimal. Bir fikri olan var mı? Bunun içerisine nasıl girebiliriz? Aa. Lazeri ona tutarak kırabilirsin. If you lost the laser, press escape and reset. Press reset. Aa, tamam. Şimdi mantarı koymayacağım ki zaten mantarı görmüyorum ben. Ha, çünkü mantarı gidip almam gerekiyormuş. Lan dur, lazeri geri getir. Lazer bize lazım olabilir çünkü. Tamam, pervane. Okey. Hadi onu fana tak diyor. Takayım abi. Kışı getirdik şimdi. What is that? Aa. Sesleri güzel yapmış ya. Çok değişik, hoş bir oyun. Yani herkes oynamaz tabii ki ama mantığı çok güzel. Ya objeleri o şeye attığınızda gerçek dünyada büyüyormuş gibi göstermiş etmiş. Konumlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Beğendim yani.
Ama nereye gidiyoruz? Sonunda tekrardan bir şeyin içerisine çıkarsak var ya, çok güzel olur ya. Abi biz kendimiz küçüldük. Hocam sanki durman gerekiyor ya. Şuradaki uzay gemisine binmem gerekmiyor mu? Hocam? Ha pardon, tam duracakmış zaten. Aşağı düşecek zannettim ya. Okey. Çok iyi ya. Artık sanal dünyadan çıkacağız galiba. Çok beğendim. Vallahi çok beğendim ya. Yani küçük bir oyun olmasına rağmen Inside Out. İçten dışarıya ha. Vallahi teşekkürler. Bunu kim yapmış ya? İsmi vardır gerçi de biz okumadık. Güzeldi. Vallahi beğendim.